Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biberiye yağı yapacağız. 20 gram biberiye, 80 gram zeytinyağı ve bunun içerisine arkadaşlar biberiye yaprağı dökeceğiz. Göz kararı biberiye yaprağımızı döktük. Tamam. Şimdi çırpmaya başlayacağız arkadaşlar blenderla. Bu şekilde bir süre karıştırıyoruz. Ve içerisine kostiğimizi ilave edeceğiz. Yavaş yavaş kostiği döktükten sonra gibi el blenderı ile tekrar karıştıracağız. Tuzumuzu ilave edeceğiz arkadaşlar. Sodyum laktatımızı ilave edeceğiz. Yaklaşık 10 dakika kadar el blenderı ile karıştıracağız. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğeni paylaşı yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.